Seminya'nın Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki tarifim pide. Her sene Ramazan'da yaptığım bir tarif. Aslında 2 sene önce paylaşmıştım ama videom altlarda kaldığı için yeniden paylaşmak istedim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Ramazan'ın olmazsa olmazı pideyi kendimiz evde rahatlıkla yapabiliriz. Tereyağlı, sütlü, mis gibi oluyor. Buyurun tarifimize geçelim. Karıştırma kabıma 1 su bardağı ılık süt alıyorum. 1 su bardağı da ılık su alıyorum. 1 yemek kaşığı kuru maya alıyorum. Eğer yaş mayanız varsa yarım paket yaş maya da koyabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı şeker ekleyip şöyle bir karıştırdım. Oda sıcaklığına gelen 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. Elimle yoğurarak onu da yumuşatıyorum. Yavaş yavaş un ekliyorum. 5,5-6 su bardağı kadar un gidiyor. Biraz un ekledikten sonra unumun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip hamurumu yoğurmaya başladım. Çok sert olmayan, hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde edelim. Unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben 6 su bardağı un kullandım ama unun kalitesine göre miktar değişebilir. Böyle biraz yoğurduktan sonra hamurumu masamda yoğurmaya devam ediyorum. Böyle de 4-5 dakika daha yoğurdum. Şöyle kıvamını yakından da göstereyim. Yumuşak güzel bir hamur. Hamuru yoğurma kabıma tekrar koyuyorum. Üzerini kapatıp en az 45 dakika bekletin. Eğer ılık bir ortamda bekletirseniz yarım saatte bekletmeniz yeterli olur. Hamuru masama aldım. Biraz un serperek 1-2 dakika yoğurarak havasını aldırıyorum. Hamurumdan 2 tane pide yapacağım. O yüzden 2'ye kesiyorum. İlk pideme şeklini veriyorum. Önce kalın bir oklavayla kabaca açıyorum. Merdane de kullanabilirsiniz. Hamurum çok yumuşak, halen yapışıyor. O yüzden birazcık un serptim.
Biraz açtığım hamuru yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Biraz da tepside elimle yayıyorum. Küçük bir kaseye su aldım. Bir çay bardağı kadar su yeterli olur. Bir yemek kaşığı un ekleyip iyice karıştırıyorum. Parmaklarımı hazırladığım suya batırarak pidemin üzerine şöyle bir sürüyorum. Şimdi pideme şeklini vereceğim. Parmaklarımın ucunu suya batırdım. Önce kenarlarını parmaklarımla bastırıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu pidemi birazcık daha şekilli yaptım. Önce böyle yuvarlak şekilde etrafından dolandım. Her tarafına böyle parmağımla bastırdım. Böyle restoranlarda gelen küçük pideler gibi oldu. Güzel oldu. Daha küçük bezelere ayırıp yapabilirsiniz bu şekilde. İkinci pidemi daha sade yaptım. Piştikten sonra farkını hep beraber göreceğiz. Dikey ve yatay olacak şekilde de pidemin üzerine bastırdım. Pideye şeklini verdikten sonra da 15-20 dakika tepsi mayası yapalım. Ilık fırın içerisinde 10 dakikada bekletirseniz hemen mayalanır. Şimdi ikinci pideme şeklini veriyorum. Yine şöyle kabaca açıp tepsime alıyorum. Tepside de açtıktan sonra önceden hazırladığım suyu şöyle bir karıştırıp üzerine sürüyorum. Parmaklarımı suya batırarak şeklini veriyorum. Dediğim gibi ikinci pideme daha sade bir şekil verdim. Dikey ve yatay çizgiler olacak şekilde parmaklarımla bastırdım. İkinci pideme de şeklini verdikten sonra mayalanması için tepside bekletiyorum. İlk pidem gördüğünüz gibi kabarmış, şekli kaybolmuş. Parmaklarımı suya batırarak tekrar şeklini veriyorum. Böyle ara ara şekil vermeniz gerekiyor. Kabardıkça şekli kayboluyor çünkü.
Pideme tekrar şeklini verdim. Bir kaseye bir tane yumurta kırdım. 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. 1 yemek kaşığı da yoğurt ekleyip iyice çırpacağım. Üst harcını iyice çırpmazsanız yumurtanın beyazı ekmeğin üzerinde beyaz beyaz güzel görünmez. İsterseniz sadece yumurtanın sarısıyla yapın. Çırpma teliyle de iyice çırptıktan sonra pidemin üzerine fırçayla sürüyorum. İsterseniz elinizle de bulayabilirsiniz. Bu üst harcın yarısını kullanacağım bu pideye. Kalan yarısını da diğer pideme kullanacağım. Bu arada fırınımı da 200 dereceye getirdim. Isınmasını bekliyorum. Üst harcından bol bol sürdüm. Bu arada ikinci pidem de tepsi mayası oldu. Ona da tekrar şeklini veriyorum. Kalan üst harcı da ikinci pideme sürüyorum. Ben üzerlerine susam ya da çörek otu yapmadım, sade yaptım. Siz isterseniz çörek otu ya da susam epeleyebilirsiniz. Fırınım 200 derecede ısındı. 15 dakika bu şekilde pişirdikten sonra derecesini 230'a getirerek pidelerim kızarana kadar pişirdim. Pidelerim mis gibi koktular. Çok güzel oldular. Yumuşacık oldular. İlk çıktıklarında biraz sert olabilir. Üzerlerine bir mutfak örtüsü ya da sofra bezi örterek 15-20 dakika kadar bekletin. Daha sonra açtığınızda yumuşacık olacaktır. Farklı şekil verdiğim pidelerden böyle üzerine çok bastırdığım pide daha az kabarmış. Böyle sade yaptığım pide daha kabarık ve yumuşak olmuş. Bu pide de dediğim gibi restoranlardaki tırnak pidelerine benzemiş. İçi biraz daha tok, az kabarmış. Ben bu pideyi de çok beğendim. Çok lezzetliydi. Pidelerimin yanında duran sütlaçları fark etmişsinizdir. Eşim çok seviyor. Her fırın yaktığımda ben sütlaç yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Kanalımda tarifi var. Oradan tarifine bakabilirsiniz. Bu evde kal günlerinde çeşitli ekmek tariflerim de oldu. Onlar da çok beğenildi, çok lezzetli oldular. Onları da videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine basarak o tariflerime de bakabilirsiniz. Şöyle bir tanesini böyle göstereyim. Bu sade olan pamuk gibi olmuş. Dediğim gibi ben her Ramazan aynı tarifi yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Siz de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İçi de çok güzel oldu.
Tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.